Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde toplam çarpım sembolü konusunu işleyeceğiz. İlk önce toplam sembolüyle başlayalım. Toplam sembolü ne demek oluyor? Şu demek oluyor. N'ler birden büyük olacaklar ve pozitif tam sayı olacaklar. Bu şekilde birden n'e kadar olan a'ların toplamını sigma dediğimiz toplam sembolü olan Yunanca'dan gelen şu sembolü kullanarak şu şekilde ifade edebiliriz. bir yazacağım A bir olacak, iki yazacağım A iki olacak, üç yazacağım A üç olacak. Böyle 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 devam edeceğim. En son A'ya yazacağım. İşte gerçekten bir yazdım. Topluyorum, topluyorum, iki yazdım. üç yazdım topla, dört yazdım topla vesaire böyle gidecek. Yine bu P'den N'e kadar olsa gene aynı işi yapacağım. Ben ilk önce P yazacağım, sonra birer birer artacağım. P yazdım topladım, bir fazlasını topladım, bir fazlasını daha topladım. Böyle devam edeceğim. İşte toplam sembolü mantık olarak böyle bu indisleri, indis diyeceğiz biz bunu alttaki sayılara. Teker teker yazıp toplama işlemiyle başlıyor. Hemen bir tane örnekle bunu pekiştirmeye çalışalım. İşleminin sonucunu bulalım. K yerine eksi bir yazacağım. Sonraki gelen sayım sıfır, sonraki bir, sonraki iki, sonraki üçmüş demek ki. Eksi bir yazdım işte. Eksi bir yazdım. Eksi iki yok. Eksi birden sonra vardı? sıfır. sıfır yazdım. Sıfırdan sonra ne geliyor? Artarak devam ediyor. bir yazdım. Sonra iki geliyor. Sonra da üç geliyor. İşte olay bitmiştir. Hemen ben bunu hesaplarsam şurası eksi iki yapar. Eksi dört de burada var. Eksi altı. Artı iki kere sıfır sıfırdır. iki kere sıfır sıfırdır. Eksi dört var sadece. İkişer ikişer arttığını görüyorum. iki kere bir iki. dört çıkar. Eksi iki. Gerçekten ikişer ikişer artığı gözüküyor buradan. Eksi altıdan iki artmışım eksi dört. Eksi dörtten iki artmışım eksi iki gibi. Efendime söyleyeyim. Demek ki iki artsam sıfıra gelecek. Gerçekten dörtten dört çıkar. sıfır. Sonra altıdan dört çıkar. iki. Gerçekten bunları toplarsam ben şu eksi iki, şu artı iki. Bu zaten sıfırın toplamada bir hükmü yok. Topla gel. Şurası ne oldu cevap? Eksi on olmuş oldu bu sorumuzun cevabı. Bir başka soru. Gerçekten birden on beşe kadar bu sayıları tek tek yazıp toplasam kolay bir şey çıkacak. İlk önce K yerine bir yazıyorum. K yerine bir yazıyorum. Burada da bir yazıyorum. O zaman bu kök bir eksi kök iki olur. Artı. K yerine iki yazıyorum. Kök iki eksi kök üç olur burası. Kök iki eksi kök üç. Artı. Sonra bir artırsam kök üç eksi kök dört. Artı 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 gideceğim. En son kaç yazacağım burada söylüyor bana. E, başladığım indis bu, bittiğim indis bu. on beş yazacağım. Kök on beş eksi kök on altı. İşte olayımız budur. Gerçekten şu sırada birbirlerini götürüyorlar. Şu artı kök iki eksi kök iki birbirini sıfırlar. Artı eksi kök üç sıfırlar. Şu şekilde giderse başlangıçta kök bir kalır. Sonda da eksi kök on altı kalır. Gerçekten burada kök bir. Şurada da eksi kök on altı. Bu bir zaten. Bu da dört zaten cevap. Eksi üç olur. Formül formül bir şey yok. K yerine birden on beşe kadar on beş tane değeri yazdım. Arda arda topladım. Birbirini götüren, sadeleşen ve yalın bir şekilde şu iki tane kalan ifadeymiş bu.
Bir tane daha beşten başlayacağım. on ikiye kadar K'ları tek tek elle yazacağım, yazacağım, yazacağım. Şuradaki hikayeyi toplayacağım. beş yazayım ben şimdi. K yerine beş yazsam beş, bir daha altı. K yerine beş yazınca böyle bir ikili giriyor. Artı. K yerine beş yazdım. Bir arttırayım şimdi. altı yazsam. altı bir daha yedi. Şu yedi garip oldu. Gene hormonlu oldu. Bölü altı. Sonra bir tane daha, demek ki burası bir bölü sekiz, bir bölü yedi diye gidecek. Böyle devam edersem ben sonuncuyu yazayım. Daha fazla uğraştırmayayım. Sonuncusu on iki yazarak geliyordu. bir bölü on üç olur. Eksi bir bölü on iki olur. bir bölü on üç, bir bölü on iki eşittir. Bunu bulacağım şimdi. Şu bir bölü altılar birbirlerini götürür, artı eksi. Şunlar da birbirini, bunlar da birbirini, bunlar da birbirini götürecekler. O çaprazlıkta. Şuradan ne kalacak? Şu ikisi kalacak. Yani biri bir bölü on üç. Şuraya alayım ben bunu. bir bölü on üç eksi bir bölü beş kalacak. bir bölü on üç eksi bir bölü beş. Payda eşitlerim beş ile on üç ile. Burada beşten on üç çıkar. Eksi sekiz bölü altmış beş olur. Gerçekten yine formül vesaire bir şey yok. K yerine değerleri yazıyorum. Birbirini götüren şeyler geldi. Cevabı da bulmuş oluyorum. Toplam sembolünün e, kuralını uyguluyorum. Bir tane daha. Gerçekten iki tane i yazacakmışım. Fx belli, x bir belli, x iki belli. Şu toplamı bulacağım. Ben şunun eşitini hemen yazayım. bir yazsam x bir çarpı fx bir olur. İ'yi gördüğüm yere artı, toplam sembolü artı. iki yazsam x iki çarpı fx iki olur. Tamam. x bir kimdi? iki idi. iki çarpı f iki, yukarıdan yazdım ben onu. x iki kimdi? İşte şurada x bir buradaydı, x iki buradaydı. x bir, x iki değerlerini şimdi yerine yazıyorum. üç yazıyorum. üç yazdım. üç çarpı f üç. Tamam. f ikiyi bulayım. f ikiyi buradan bulayım. Ben bunun yerine iki yazayım. iki kere iki dört. üç çıkar bir. Hemen yanına f üçü bulayım. Tepesine yazayım. iki kere üç altıdan üç çıkar üç. Demek ki f iki gördüğüm yerin eşiti birmiş. Yani şurası birmiş. Yazdım. Öbürünün eşiti kaçmış? üçmüş. Onu da yazdım. İşte burası ne olacak? iki artı dokuz. El cevap on bir bulunmuş olacak. Burada örnekleri çoğaltmak mümkün. Böyle basit işlemler yaparaktan, işlemler yaparaktan toplam sembolünün aslında bildiğimiz dört işlemin değişik formatta karşımıza gelmiş hali olduğunu göreceğiz. Ama bu kadar kolay olmayacak tabii. O kadar da zor değil ama nasıl olacak bakalım. Ne kolay ne zor. İşte şöyle. Birden n'e kadar ardışık birer birer artarak gelen tam sayıları biz böyle gösterebiliriz. K yerine bir yaz topla. K yerine iki yaz topla. üç yaz topla diye devam ettiği zaman son terim n ya. N çarpı n artı bir bölü iki olacak. Her zaman birden n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki olacak. Bunu ezbere bileceğiz. Mesela birden on beşe kadar sayıları yan yana yaz. Topla deseydi on beş çarpı on altı bölü ikiden sonucu bulacaktık. Şurada değilse birden seksen yediye kadar sayıların toplamı deseydi birden başlamak ve birer birer artmak kaydıyla seksen yedi çarpı seksen sekiz bölü iki. Gerçekten elli dokuz olsa elli dokuz çarpı altmış bölü iki, on bir olsa on bir çarpı on iki bölü iki diye böyle değişik değişik sorular burada örneklemek mümkün.
Bunu geçiyoruz şimdi. Hemen bu basit soruyu çözüyoruz. Bu ne demek? Bu ne demek? K yerine bir yaz. Artı iki yaz. Artı üç yaz. Topla gel. En son yirmi beş yaz. birden yirmi beşe kadar sayılar son terim çarpı bir fazlası bölü iki. birden yirmi beşe kadar ardışık tam sayıların, doğal sayıların aynı zamanda demek oluyor. Toplamı yirmi beş çarpı on üç oluyor. yirmi altıya on üçe böldüm. on tane yirmi beş iki yüz elli yapar. on tane yirmi beş iki yüz elli yapar. üç tane yirmi beş yetmiş beş yapar. üç yüz yirmi beş olur bunun sonucu. üç ile yirmi dokuz arasındaki ardışık pozitif tam sayıların toplamını bulalım demişiz bu örneğimizde. üç ile yirmi dokuz arasında bunları almayacağım. Demek ki dört, beş, altı devam edeceğim. Kaça kadar? yirmi sekize kadar. Ben bunu A diyeyim. A'yı bulacağım ben şimdi kardeşim. Büyük A sayısını bulacağım. Birden başlamamış bu. Bu birden başlaması için bir, iki, üç ekleyeyim ben buraya. Bunun soluna bir, iki, üç ekledim. Bunun sağına da bir, iki, üç ekleyeceğim. Eşitliğin her iki tarafına istediğim hareketi yapabiliyorum. Sağına da bir, iki, üç ekledim. birden yirmi sekize kadar sayılar toplamı formülünü biliyorum ben. yirmi sekiz çarpı yirmi dokuz bölü iki eşittir A artı altı. Sağ tarafta A artı altı var. Bulacağız. Şunu götürdüm. Hemen burası on dört çarpı yirmi dokuz. on dört çarpı yirmi dokuzu çabuk hesaplayabiliyor muyum? otuz tane olsa otuz kere on dört dört yüz yirmi yapar. üç kere on dört kırk iki ya dört yüz yirmi. dört yüz yirmiden bir on dört çıkarsam, çünkü otuz tane değil yirmi dokuz tane var. dört yüz yirmiden bir on dört çıkarsam dört yüz altı. dört yüz altı eşittir A artı altı. A sayımız da kaçmış? dört yüzmüş. Umarım doğrudur. Geldik şimdi ardışık çift tam sayıların toplamına. Tabii ki ardışık çift tam sayılar normalde ikiden başlasalar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, iki n'de bitiyorsalar. Yani k yerine birden itibaren n tane değer verdiğimde burası iki kere bir, iki. İşte baştaki. iki kere iki, dört. İşte burada. iki kere üç, altı. İşte o da burada. Böyle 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 gideceğim. En son n yazacağım. iki kere n, iki n işte bu. Bunun da formülü n çarpı n artı bir. Yani şuradaki terim sayısı kaç? N. N çarpı bir fazlası gibi düşünebilirim. Veya şunun iki n'in yarısı çarpı onun bir fazlası diye de yazabilirim. Ardışık çift tam sayılar ikiden başlamak şartıyla. Gerçekten birden on beşe kadar iki k'ya tek tek yazsam ikiden otuza kadar toplam otuzun yarısı on beş çarpı on altıdır. Onu hesaplarız. İşte başka bir örnek, yetmiş yediye kadar gelse buradaki bizim değerlerimiz. birden yetmiş yediye kadar gelsem burası iki çarpı yetmiş yedidir. Demek ki yetmiş yedi çarpı yetmiş sekizdir bunun değeri. Böyle örnekleri çoğaltabilirim. birden altıya kadar yazsam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki desem şu on ikinin yarısı altıdır. altının da bir fazlası kırk iki gibi böyle örnekleri çoğaltabiliriz. Bu formülü ezberlemek lazım. Yapacak bir şeyimiz yok. İşte sıfırdan itibaren on ikiye kadar gideceğiz. Bunu toplayacağız. sıfır yazayım.
iki kere sıfır. iki kere bir. bir yazdım. iki yazdım. üç yazdım. Böyle gidecekmişim. En son on iki yazdım. En son on iki yazdım. Yani demek ki bu sıfırın bir manası yok. Onu bir daha yazmayayım ben. iki, iki, ikiyi de yazamadım ki. iki, dört, altı diye gidecekmiş. En son yirmi dörtte bitecekmiş. Şu yirmi dördün yarısı on ikidir. Onun bir fazlası on üçtür. on iki ile on üçü çarpsam yüz kırk dört, on iki de oradan gelecek. yüz elli altı gelecek. Evet, devam ediyorum. Şimdi ardışık tek pozitif tam sayıların toplamı da aynı mantıkla hesaplanacak. bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gidip iki n eksi birde bitiyorsa birden başlayacak. iki n eksi birde bitecek. birden n'e kadar yazacağım ben bunları demek oluyor. Bunun toplamı da n kare. Yani şu iki n eksi birin içerisinden n'i bulacağım. Onun karesi diyeceğim. Formülüm bu. Gerçekten benim yapacak bir şeyim yok. Bunları ezbere bileceğiz. Ezbere bilmemiz lazım. Allah yardım etsin. birden on beşe kadar bir, üç, beş, yedi, yirmi dokuzda bitiyor. Hemen ben bunu iki n eksi bire eşit diyeceğim yirmi dokuzu. iki n eşittir otuz diyeceğim. N eşittir on beş. on beşin karesi şeklinde olacak. Aslında yapacağımız işlem bu. Tabii bu formülü kafada tutabiliyorsan, ezbere bilebiliyorsan, şu son hareketi de yapabiliyorsan tamam. Mesela bir başka elli beşte bitse, elli beşi iki n eksi bire eşit desem, elli altının yarısı yirmi sekiz gerçekten. Bir başka toplam yüz yirmi beş. yüz yirmi beşi iki n eksi bire eşit desem, iki n yüz yirmi altı yapar. yüz yirmi altının yarısı altmış üç. altmış üçün karesi gibi. Burada örnekleri bol miktarda koymuşuz. Böyle bakılabilir. Geçiyoruz biz şimdi bunu çözelim. Toplamının sonucunu bulalım. Yine burası beş, yedi, dokuz diye gitmiş. Ardışık tek sayılar tamam. Ama birden başlamamış. Olmadı şimdi. Ben yine buna A desem. Bu A'nın bu tarafına üçü ve biri eklesem. Buraya da biri ve üçü eklesem. Sağ taraf A artı dört olur. O A kızılderili çadırı gibi oldu. Buradan A artı dört olur. Devam ediyorum. Şurası birden yirmi dokuza kadar toplamı ardışık toplarken şunu yapıyordum ben. Şunu iki n eksi bire eşitliyordum. iki n eksi bire eşitliyordum. iki n eşittir doksan diyordum. N kaçmış? kırk beş. Bunun da formülü n kareydi. Yani kırk beşin karesiydi. kırk beş ile kırk beşi çarpayım ben. kırk beş ile kırk beşi çarpayım. beş kere kırk beş iki yüz yirmi beş. dört kere kırk beş yüz seksen. Topla gel beş, iki, sıfır, iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beşten dördü çıkardığım zaman A denilen bu ifadeyi bulmuş oluyorum. iki bin yirmi bir olarak bulmuş oluyorum. ikiden değil birden başlayacak. bir, üç, beş, yedi diye gidecek. seksen dokuza kadar gelecek. Ayar çektik. Bu tarafa bir üç ekledik. O tarafa bir üç ekledik. seksen dokuzu iki n eksi bir eşitleyip n'i bulduk kırk beş. E, ardışık tek tam sayıların toplamı n karede bitiyordu. kırk beşin karesi iki bin yirmi beş. dördü de çıkardık. Hayırlı işler Türkiye. Şimdi birden n'e kadar ardışık pozitif doğal sayıların karelerinin toplamı deseydi.
Bu formülü de böyle almışız. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, n'in karesi diye devam ederse n çarpı n artı bir, iki n artı bir bölü altı. Yani sondaki terim n, onun bir fazlası iki katının bir fazlası bölü altı. Gerçekten ezberden başka çare yok. Bolca soru çözülürse biraz belki alışkanlık olur ama ilk önce bir ezberlemeye çalışmak lazım. Şimdi bunları tek tek elle yazıp toplayan da olur sınavda ama yazık olur yani. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, onun karesi tek tek elle yazmak zahmetli. N kaç burada? Ben bunu şöyle k eşittir birden, k eşittir birden ona kadar k karedir. Yani n burada kaç? on. Hemen formülünü yazıyorum. N çarpı bir fazlası, iki katının bir fazlası bölü altı. N yerine on yazıyorum şimdi. on çarpı bir fazlası, iki katının bir fazlası bölü altı. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm üç, üçe böldüm üçe böldüm yedi. O zaman otuz beş kere on bir. otuz beş kere on bir, üç yüz seksen beş olacak bunun cevabı. Bir tane daha beşin karesi, onun karesi, on beşin karesi çok güzel. Hayırlı işler. Toplamının sonucunu bulalım. Burada beş çarpı birin karesi var. Aslında. Şöyle eşittir diyeyim. Burada da beşin karesi, ikinin karesi var. on beşin içinde beşin karesi, üçün karesi var diye devam edersem ben elli beşin içinde beşin karesi, on birin karesi var. Burayı hepsinde beşin karesi olduğundan beşin karesi parantezini alsam şuradan birin karesi kalır. Şuradan ikinin karesi kalır. Şuradan üçün karesi, böyle devam ediyorum. Burası da on birin karesi kalır kardeşim. Tamam, beşin karesi yirmi beş çarpı birden on bire kadar ardışık tam sayıların kareleri toplamı. birden başlamış, on birde bitmiş. Birer birer artmış. O zaman son terim bir fazlası iki, iki n artı bir yani gelecek. yirmi ikinin bir fazlası yirmi üç bölü altı. Şunu altıya böldüm iki. iki kere yirmi beş elli. elli çarpı on bir çarpı yirmi üç. He, on bir ile yirmi üçü bir çarpsam ilk önce. on bir ile yirmi üçü çarpsam. Bir yirmi üç buradan, bir yirmi üç buradan. iki yüz elli üç. elli tane iki yüz elli üç. iki yüz elli üçün beş katını alıp sonra bir sıfır koyarım. bin iki yüz ellidir iki yüz ellinin beş katı. bin iki yüz elliye on beş ekledim. bin iki yüz altmış beş. Bir de sıfırımız vardı. on iki bin altı yüz elliymiş bunun cevabı.